Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir tatlı tarifim var. Yazın çok severek tüketebileceğiniz, tam serinleten, vişneli bir bardak tatlısı tarifi. Çok kolay, hemen yapılışını sizlere anlatıyorum. Burada yedi yüz elli mililitre süt var. Eğer bardağınız iki yüz elli mililitrelik ise üç su bardağı süt ediyor. Eğer iki yüz mililitrelik bardağınız varsa da üç bardak tam, bir bardakta bardağın dörtte üç kadar ekleyebilirsiniz. Burada yarım su bardağı şeker var, onu da ekliyorum. Unu ve nişastayı da ekliyorum. Tarifin detaylarını zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi bu malzemeleri karıştırarak bir muhallebi kıvamına getireceğim. Burada sürekli karıştırmak önemli. Üşengeçlik yapmayın ve sürekli karıştırın. Sonuçta iki üç gün boyunca yiyebileceğiniz bir tatlı oluyor. iki paket e, toz vanilya ekliyorum. E, ocağın altını kapattıktan sonra. Ve bir buçuk yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Zaten tereyağı muhallebinin sıcaklığıyla eriyecek. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık bardaklara dökebiliriz. Evinizde olan en düz bardakları kullanın, en e, şekilsiz olanı. Ben bunu kullanıyorum. E, ama bardağı e, suyla ıslatmanız çok önemli. Tüm bardakları suyla ıslatıyorum ve ondan sonra muhallebiyi dökeceğim. Küçük bir kepçe yardımıyla dikkatlice etrafa dökmeden e, bardaklara muhallebiyi döküyorum. Ben muhallebiyi pişirirken, e, pişirdikten sonra başka bir işle uğraştığım için e, birazcık bekledi ve e, sonra tekrar karıştırdığımda bu şekilde pütürlü oldu. İsterseniz blenderdan geçirebilirsiniz ama gerek yok, zaten bardaktan çıkarttığımız zaman hiç belli bile olmayacak. Benim bu tariften toplamda üç bardak çıktı. Şimdi bu oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda duracak. Ondan sonra da buzdolabına atacağım. Sabaha kadar da buzdolabında bekleyecek. Buzdolabından çıkarttım, artık sabaha kadar bekledi. Ve bardaktan gördüğünüz gibi kolayca çıkarıyorum. Bardağı suyla güzelce ıslattığınız takdirde zaten çıkmama gibi bir sorunla karşılaşmazsınız. Ben bir tane bardağı dört parçaya böldüm. Ve hepsini Hindistan cevizine buluyorum. Başka hiçbir esprisi yok. İşte bu kadar kolay bir tatlı tarifi.
Üzerindeki sosa gelecek olursak tamamen opsiyonel ama ben böyle bir tatlıda üzerine çikolata sos koymayı sevmiyorum. Yani yazın yiyoruz ve böyle ekşili bir tat gelmesini seviyorum. O yüzden ben bizim evde olan vişne reçelini kullandım. Bunun üzerine farklı şeyler kullanabilirsiniz. Ya istediğiniz meyveyi püre haline getirebilirsiniz. Ve tabii ki çikolata da eritebilirsiniz. Vişne reçelini blenderdan geçirdim. Ve böyle bir marmelat sos haline geldi. Bu ikisini de birlikte servis yapacağım zamana kadar buzdolabına atıyorum. Gördüğünüz gibi çıktıktan sonra reçel de bu şekilde koyulaşıyor. Her bir tatlının üzerine orantılı birer kaşık döküyorum. Benim üzerlerine koyduğum reçeller pek orantılı olmadı. Birazı fazla oldu, biraz az oldu. Ama e, görüntüsü de bence fena sayılmaz. Artık sunuma geçebiliriz. Sizlere kaşıkla da tatlının kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, nefis bir tatlı tarifi. Ee, yazın böyle sizi serinletecek harika bir tarif. Tarifimi denerseniz Instagram'dan bana atmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.